Günaydın. Dünyanın bir ucunda Somaliland'da gözümüzü açıyoruz ve balkonumuza çıktığımızda Türk bayrağı bizi karşılıyor. Dünyanın her yerinde dalgalanan bir Türk bayrağı görmek gerçekten çok ilginç. Bugün yine Somaliland'ı size tanıtıyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bugün karette karettelerle yüzmeye Berko'nun yanına geldik. Şimdi bu binayı tuğlalardan yapmışlar. Tuğlaları üst üste dizip sonra boyamışlar. Kim bu?
Berko.
Evet, şimdi burada Somaliland'ın kültür merkezine geldik. Hargeisa'nın tarihiyle ilgili ya da yöresel şeylerle ilgili detaylar varmış, onları göreceğiz. Çok merak ediyorum böyle yerlerde num- telefon numaralarımızı neden alıyorlar? Şimdi müzeye gel- gelirken bilgilerimizi yazıyoruz. Really? Bizdeki bunun adı neydi?
Do you know how to do it?
Yeah.
Do it.
Şimdi çalsın da görsen hadi.
Yeah, you know it.
Ha, akor sıfır göstermelik. Dövecek.
Ama daha yeni gidip balıkçıdan alıp getirdiği şeyi koymuş şuraya.
Burada dövecek var. Burada bir iki ufak yerel alet var. Deriden bir çanta var. Vay be. Böyle üflemeli çalgıları var.
Some music tools.
That is, that, that is play.
Yeah, play game.
Bizdeki dokuz taş, dokuz taş nasıldı? Unuttum şu an ama o da böyle bir şeydi.
We call it.
Şöyle ilginç bir taş var. Şu taşlar zaten bizde de var ama biz yine de aldık örnek olarak kendimize. Daha doğrusu turuncudan. Yolda bulduk, aldık hatıra diye. Kankacığım şurada ne var?
Ne var?
Hong Kong doları.
Hong Kong. Evet. Liban. Libya. Arkada elli lira var bak.
Evet. Şey yirmi T L de var. En çok Türk parası var.
Biri gidince getirmiştir. Ya bir tane kadın Libya'ya gitmiş, tamam mı? Libya'ya kaçak yollarla gitmiş.
What if he takes money
Oradakiler Libya'daki Libyalı Libya'da buradakileri tutuyorlarmış böyle. Ailelerini arayıp fidye istiyorlarmış.
Ha.
Yani Somali korsanların Libya'da.
Burada da muhtemelen bak korsanlar var. Ee, insanları denize atıyorlar. Denize düşmüş insanlar dalgalar arasında kurtulmaya çalışıyor.
Göktürk Devleti'nde bile paranın üzerinde kullanıldığı görülmüş. Göktürk Devleti'nin parasının üzerinde. Kırgızistan'da, Özbekistan'da kazı çalışmalarında bulunmuş. Hilal ve yıldız kullanılıyormuş. Hatta hilal ve yıldız Roma İmparatorluğu'ndan tut ki birçok şeye kadar Yahudilerde bile yine kullanılmış. Ama genel olarak İslam ülkelerinin, işte Müslüman ülkelerinin bayraklarında hilal ve yıldız yer alır.
İbadethanelerinde falan artık sembol haline gelmiş.
İbadethanelerde de
O yüzden özellikle Müslüman ülkelerde her yerde var.
yer alır. Yani bizim Türk bayrağında İslamiyet dışında da öncesinde de kullanılıyor.
Teşekkür ederiz bilgilendirmeler için.
Peki bir ek bilgi daha verebilir miyim?
<laughs> Hadi.
Ee, sence bizim bayrağımızın nereden geldiğini, hangi savaştan sonra o bayrağa karar verildiğini biliyor musun?
Yani Cumhuriyet dönemine ait bir şey değil. Çok da Kosova Savaşı.
Kosova. Kosova Muharebesi oluyor. bin sekiz yüz tam hatırlayamadım tarihi. O zaman karar veriliyor bayrağın tam olarak bu şekline ilk hali.
Yani bu şeklinin ilk halini mi diyorsun? Yoksa ondan önce de yine Hilal'le Yıldız vardı.
Evet, yine vardı.
Ama
Mesela Osmanlı sancağında da vardı.
anladım. Bilmiyordum.
Hatta bu tüm Arap dünyası, tüm bu Arap dünyasının, tüm bu Osmanlı topraklarını kapsayan beyaz sancak var.
They use it like
Yavuz Sultan Selim'den.
İmparatorluk sancağı.
İmparatorluk. Belki daha öncesinden de öyle.
Teşekkür ederiz kardeş.
<laughs> Sarı olarak da kullanılıyormuş yani. <laughs>
E, müzede beklediğimiz kadar şey yoktu. Böyle bir iki bir şey vardı. Size de onları gösterdik. Hızlıca bir daha göstereyim hatta. Burada resim mesim çizmişler bölgeye ait. Hmm, kaplan galiba. Çita değil. Burada ilk videoda söylemiştik ya, iki yıl önce bir yangın olmuştu Hargeisa şehrinde. Oradan kalan işte paraları, kişisel eşyaları, elbiseleri ya da yanmış kitap, defter, bir kadın ayakkabısını, parfüm şişelerini oradaki dükkanlardan arta kalan bazı eşyaları görüyoruz. Burada cüzdan var, burada böyle senet menet gibi şeyler var.
Yeah, I know.
Yangından arta kalan şeyleri de müzeye eklemişler.
Bu mesela galiba deve çanı. Ben Türkiye'de bit pazarlarında da görmüştüm deve çanı. Ee, hatta Rahmi Koç topluyordu. Ee, Antalya'daki bit pazarında insanlar Rahmi Koç için deve çanı buluyorlardı. Öyle bir anısı vardır.
Bu da Osmanlı'dan kalma bir arazi canlandırmışlar.
Abi yatıyorsun işte.
Evet öyle abi, buna koyuyorum boynu.
Yatıyorsun.
Yeah.
Osmanlı Mescidi.
Bir sıkıntı yaptıysan bu elimde görmüş olduğunuz şey yastık aslında.
We can visit another
Bunu genellikle Afrika'daki kabileler kullanıyorlar. Enseni bunun üstüne koyuyorsun ve yatıyorsun.
another sites in Hargeisa.
Gerçekten bu yastık. İsmine de Barkin diyorlar burada. Berkan Barkin. Ben bunu götürüyorum.
Yeah.
Evet, Somaliland sokaklarında dolanırken şimdi böyle bir yer gördük. Bu Türkiye'ye ihracat yapan bir yermiş ve buradaki abimiz, Somalili arkadaşımız çok iyi Türkçe biliyormuş. Şimdi onunla, onunla tanışacağız. Bu gördüğünüz her şey Türkiye'den geliyormuş arkadaşlar. Kapılar, alüminyum doğrama, pencereler. Türkçe konuşan arkadaşım da burada değilmiş, Dubai'ye gitmiş. Ama bu gördüğünüz eşyaları Türkiye'den buraya getirip burada satıyorlarmış. Burada bile, burada bile demeyeyim aslında, zaten Türk ürünlerinin olmadığı bir yer yok. Thank you. Nice to meet you. Bye bye. Ha, o şey ya, her yerde var.
Salladı değil mi gene?
Evet, ne? Uçaklar nerede gördü sen? Aa, bu bina güzelmiş.
Otelde bir on dolarlık hesaba euro verelim dedik. Dediler ki euro.
Evet, şimdi Somaliland'da bir markete geldik size. Markete göstereceğiz. Hepsinin fiyatları yazmıyor ama kısım kısım dolar olarak marka dolar olarak fiyat yazıyor. Evet kardeşim.
Kocaeli'nde
İlk Türk ürününü sen buldun.
Kocaeli'nde üretiliyormuş. Türkiye'de kesin daha pahalıdır bu.
Ne, nerede yazıyor? Ha, yüz elli gram bir dolar.
Bu bu.
Evet. Ülkede maaşlar üç yüz dolardan başlıyor diyebiliriz. Ya da üç yüz dolar ortalama mı diyebiliriz. Çünkü çok farklı maaş baremleri vardı. Ekmeğe baktım da ekmekte sıfır dolar yazıyor. Bedava mı anlamadım. Çok fazla üründe fiyat yazmıyor. O yüzden fikir sahibi olamadım. Şöyle dört yüz gramlık bir bebek maması galiba bu. altı dolar fiyat yazmışlar. Şurada Milo dedikleri yine bir çocuk içeceği ya da yemeği gibi bir şey var. dört buçuk dolar. Şu Nula Lac Plus diye bir şey var. Anchor'un dokuz yüz gramı on dolar. Vay ya. Burada yüz doksan gramlık kahve yedi buçuk dolara satılıyor. Burada da Nes Jacobs'un Gold'u var. dört yüz elli üç buçuk grammış galiba, beş dolara satılıyor. Al bir tanesini al yeriz. Abi bisküvilere bakıyoruz, böyle dolar yazınca tabii ki iki dolar bir dolar falan ucuz gibi gözüküyor ama şu ürün şu an seksen beş T L. Vallahi verilmez. Ama alacağız mecbur bir şey. Abi Afrika deyip geçmeyin. Zaten giden arkadaşlarımız bize bunu söylemişti. Çok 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 pahalı diye. Hakikaten çok pahalı ya. Yani bu videoları sağ olsun, e, çekerken Murat abi bize çok yardımcı oldu. E, maddi manevi her konuda Murat abi yardımcı oldu. Ve inanılmaz büyük bütçelere sahip bir geziydi bu. Aa, Kaprisan var.
Aramızda tek dolar zengini Mehmet olduğu için
The community.
Just enough.
Yeah. It's on the
That guy.
bunları aldı.
way to airport.
Yeah, no problem.
Hadi gidelim.
Yeah, yeah.
Ee, two point
Oh, uh, the one in the masala.
I don't know, the uh, Abdul showed us.
ha, four, bir, iki, üç, dört, point thirty.
This is the Turkish community Pita when we were coming from the airport.
beş dolar mı?
Dört otuz. Peki. Siz verdiniz aga bunları zaten, ne yapayım ben? Dediğim gibi bu ülkede para birimi, ana para birimi olarak dolar geçerli. Şu an ödemeyi dolarla yapıyoruz bir markete.
Yani bir bisküvi, bir meyve suyu, bir, me- bir bisküvi, bir süt aldın yüz elli lira.
Aha, o ayrı. Bak şu bisküviyle şu süt yüz yirmi yüz kırk T L falan geldi.
It's the life.
Life, Türk, Türk.
The life.
No life, no life. I'm just for me.
Murat abi ne diyorsun? Bir tane süt, bir tane bisküvi aldık, beş dolar tuttu.
yüz elli lira. Bence hiç ucuz değil yani.
Değil.
Four?
Bir bisküvi bir süt.
Okay, another money there.
Çok pahalı.
Bu da dört dolarmış. At at içine abi.
dört dolar nedir ya?
Evet. Bak şurası şu an. Ya, Afrika harbiden pahalı diyorlardı, biz ikna olduk. Şu an on dolar. Şu an şu an benzin bir dolardan daha fazla. İki parça şey alıyorsun on dolar.
Şeyinizi alayım mı hemen?
E tabii abi. İki parça şey alıyorsun on dolar. Benzin bir dolardan fazla. Maaşlar yani iki yüz elli üç yüz dolar, dört yüz dolarlarda. Bu insanlar yaşamlarını nasıl idame ettiriyor anlamak zor. Zengini çok zengin, fakir çok fakir olan Somaliland'dayız. Hatta buradaki bazı zenginler şöyle deniyor. Buradaki halk devletten daha zengin. Çünkü devletin çok fazla parası yok. Dünyada fazla kimse tanımadığı için. Ama bazı buradaki tüccarların, yani halkın küçük bir kısmının parası çok daha fazla.
حلب حلب
Allah Allah. No, şey, Halep, Suriye.
حلب سوريا حلب ادلب حلب
Aa. Halep, Halep.
حلب سوريا.
Türkiye, İstanbul.
آه نحن باب الهوى حلب قريب
Abla dilencilik abla
Garip, harap, garip.
قريب حلب، نحن سوريان حلب.
bank parası var. Gördüğünüz gibi.
Garip, garip.
ايه أنا في هون يتيم واحد
Maaş.
Cash kullanılmıyor.
مستشفى مريض.
Yani dilencilikte bile cash yok.
Çen nefer ne yetim? Yek nefer, du nefer.
لا
Oradaki hesap numarasına para ödüyorsunuz.
Oy.
يتيم بابا شهيد عسكري سور شهيد.
Şehit. Baba şehit.
آه. آه ولد مريض علاج هنا مستشفى هنا موجود هرقيسة مريض مريض مستشفى سبيطار.
Merit here. Hargeysa.
أنا كبيرة ما عندي حدا يشتغل،
Müşkil. Okay.
ما في فلوس عندي، بيت أجار فلوس ما في،
Birazcık kuru yemiş uzatsana abi. Ablaya.
Ha.
فلوس ما في.
Ha ver hepsini.
Velet.
ديار بكر
Oğlum Diyarbakır'da diyor galiba.
Ha.
ولد ولد لا كبير
Velet, velet.
Koca velet diyor.
مثلك ديار بكر اسطنبول.
Ha.
هو عنده أولاد سبعة، سبعة أولاد عنده أولاد.
Sebe?
أنا أنا بعدين رمضان، بعد رمضان أنا سفر تركيا.
Se İstanbul.
أيوة لأنه بعد
Ramazan.
Nasıl gidecek Türkiye'ye?
رمضان، لأنه في ولد هناك، ولدي تركيا بعد رمضان
İnşallah. Sen de gel.
إن شاء الله. هون تعب تعب، هون تعب مو منيح.
Maşallah, rahmet.
نحن جيران جيران اسطنبول تركيا جيران صح؟
Ceryan.
ايوه.
Hadi abla, görüşürüz. Şükran.
شكرا.
Hadi maşallah, elhamdülillah.
Şükran.
مع السلامة.
Bu arada Somaliland'ın tamamında ilginç bir durum var. Koskoca ülkede Hargeisa dahil ya da iller dahil anladığımız kadarıyla sadece bir tane trafik ışığı var.
Ya. Aa, weli maxaa sidaa nin madaxu xanuunaya matiide. Baashu waa dawo caadiya hooyada
Ee, trafik kurallarına da kimsenin doğru düzgün uyduğu yok. O yüzden böyle durmadan trafik var.
Ya.
Zaten şehirde de ülkenin şehirler arası yollarında da çok böyle gelişmiş yollar yok.
Su'aal baan laakiin doonaya inaan ku weydiiyo saaxiib. Nimankan sidii aynaan xiinka u saarin ee ay nafiskaa ula macaamilnay.
O yüzden böyle geldiğimizden beri ağır bir trafiğe maruz kalıyoruz.
Adigu adigii lahaa booska garaaco kolba soo sameeyo waxaan sameeya.
Şu gördüğünüz arabada Japonca harfler var.
Ma garan.
Buraya Japonya'dan ya da diğer yerlerden eski arabalar getiriliyormuş.
Aniguna waxaan ku lahaa nimanka iska daa dadka lacagta u badan ku bixinayaan. Dee inaynaan xiin noqon waxaan iska dhignay rag heer caalamiya oo waxaan iskala qabsaday oo aanay wax weyn lahayn.
Bir tane trafik ışığı varmış. Denk gelirsek onu da görüp göstereceğiz.
Evet, bir Turkish Bakery var.
Burada iki tane gördüğümüz bir market vardı.
Girelim bakalım.
Zaten bu ikincisi Turkish Bakery iki. I'm good. Bakalım ne var içeride. Ya, İnanılmaz bir trafik var bu ülkede ya. Ya daha beterleri var. Daha beterlerini gördüm ama sıcakta çekilmiyor.
Bir tane alalım mı abi, indirelim mi?
Olur abi, patlatalım.
Evet, Turkish.
Ekmek alın testini yapalım. Poğaça mı var orada?
İki, ikinci şube.
Şu galiba, evet.
İlki tuttuğu için ikinci şundan deneyebiliriz bir tane.
Açma poğaça, böyle yumurtalı şeyler var.
Değişik bir ekmek var. Bu kadar.
Bravo. Aa abi Türkiye benziyor. Tam Karadeniz tipi var abi.
Ee Soomaaliya.
Erkekler bir de bakın.
Where is the boss boss?
This was in Turkey, not here.
In Türkiye.
Yes. So this one uh zero point two five dollars.
Two five dolar.
Zero point five, zero point five I think.
Timor piyasasına ekmek yapıp satıyordu.
Okay.
Bütün restoranlarda onun ekmeğini satıyordu.
Near two dollar. No, it's twenty cent, twenty, uh, thirty cent.
Muhtemelen buradaki arkadaşlar bunu yapmış.
thirty cents, yes.
Çeşit çeşit ekmekleri var.
Yani üç T L.
Güzel görünüyor hepsi.
Yok. otuz cent kaç para yapıyor?
Bunları muhtemelen... Evet, ödemeyi yapıyoruz şu anda. Yıldız iki yüz yirmi üç yıldız. Oradaki numara yetmiş iki elli beş kırk iki. Yıldız iki bin beş yüz kare.
Ekmeğin fiyatı, ekmeğin fiyatı iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz.
Turkish Bakery Somaliland. Okay, I put my pin.
Evet, Turkish Bakery Somali'ye iki bin beş yüz Somali parası gönderdik.
Send. That's it.
Sen, okey.
Güzel.
Ne?
Güzel. Hiç uğraşmıyoruz fiziksel bir şeyle.
Bence gayet iyi. Afiyet olsun.
Brother,
Bu arada Türk ekmeği tam Türkiye'deki gibi.
let's go cut your hair.
They also close.
Evet. Şu an kapalı.
Morning.
Meyveleri, sebzeleri görüyorsunuz ama Burası şu an şey on iki dört arası millet uyuyor.
Saat dörde kadar kapalılar.
Bu buranın pazarı ama on iki dört arası olduğu için kapalı. İnsanlar burada on iki dört arası uyuyorlar.
Avokado var ya. Çok güzel. Papaya.
Papaya, avokado, domates, lahana, patates, soğan, salatalık, banana, muz var. Vay. Baharatlar var. Ülkede her gün on iki dört arası insanlar uyuyor. Şu an uyku saati. İnsanlar saat dörtte gelip burada tezgahlarını açacaklar. Gel. Gel kızım. Gel. Evet. Market reklamı. Şu an havalimanı bu kadar arkadaşlar. Bu kadarlık bir havalimanındayız. Şu an bulunduğumuz Somaliland'ın başkenti Hargeisa'nın havalimanının büyüklüğü bu kadar. Tek bir salonu var. Derme çatma bir yerde. Ve günde üç beş tane uçuş var sadece. İlginç bir yer. Ah.
Somali çayınız?
Teşekkür ederim abi. Gider ayak. Son lokal içeceğimizi içiyoruz.
Somali çayı.
Eline sağlık. O Somali çayını sevdik. Böyle tam olarak masala tea'ye benzemese de yine de yani sütlü çay içerisinde böyle hafif kahveli bir baharat daha olduğunu düşünüyorum. Bu arada anladığınız gibi e, Somali gezisi sona ermek üzere. Daha doğrusu Somaliland gezisi. Buradaki insanlar Somali dediğimizde biraz rahatsız oluyor. Burası Somaliland diyorlar. Evet, Somaliland bin dokuz yüz doksan bir yılında Somali'den bağımsızlığını ilan etmişti. doksan bir doksan üç yılları arasındaki ülkeyi yöneten isim orada görüyorsunuz. doksan üç ile iki bin iki yılları arasında dokuz yıl ülkeyi bu beyefendi yönetmiş. iki bin ikiden iki bin on yılına kadar da bu beyefendi yönetmiş. Dördüncü Cumhurbaşkanları da iki bin ondan iki bin on yediye kadar yedi sene bu beyefendiymiş ve şu anda iki bin on yedi yılından beri de ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanını görüyorsunuz. Havalimanında kedi doğmuş. Çocuk da burada besliyor. Kendisi de özellikle gel çekebilirsin diye. Ve sadece çocuğa gidiyor kediler. Bana gelmiyor. Kendini alıştırmış. Hop. Annesi kedileri elletmiyor. Gel. Evet, havalimanı bu kadar. Ve bugünkü yapılan beş, sadece bugün yapılan beş uçuşta bu. Ee, bir iki uçuş Addis Ababa'ya yapılıyor. Diğerlerini anlayamadım. Evet, dünyanın en ilginç ülkelerinden birindeydik. Somaliland'ın başkenti Hargeisa'daydık. Havalimanı bu kadar. Birkaç tane uçak aynı anda pistte bulunabiliyor. Gerçekten ilginç anlar yaşadık. Şimdi tekrardan Etiyopya'ya aktarmaya gidiyoruz. Oradan İstanbul'a doğru yol alacağız.
Evet, tekrar Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'dayız. Neredeyse üç dört gündür hiç uyumadan yolculuk yapıyoruz. Ve üç dört gündür gerçekten çok fazlasıyla yorulduk. Güvenliklerle gezdik. Bazen saldırıya uğradık diyebileceğimiz pozisyonlara da şahit olduk. Zor bir gezi yaşadık. Yaklaşık beş buçuk saatlik bir yolculukla da biraz sonra İstanbul'a doğru yol alacağız. Gezimizi tamamlayacağız. Evet, dediğim gibi videonun bu kısmı Somali'nin sonuna ekledik. Niye? Benim arkadaş hikayelerimi, yol hikayelerimi de görün. Yolda tanıştığım güzel insanlara denk gelin istedim. Murat abi tanıdığınız gerçekten ender ve güzel bir insandı. Onun e, bence hani bilmeyenleriniz varsa açıklama kısmındaki linklerinden ona ulaşabilirsiniz. Şu an neredeyiz?
Kütahya, Ertugay.
Aa, sakallar gitti. <laughs> o o uzun saçlı ve sakallı arkadaş Berko'ydu.
<laughs> Kütahya'da askerlik görevim için geldim.
Şimdi de Berko. Kankacığım.
Bir aylık bedelli askerlik görevimi yapmak için buraya geldim. Ee, böyle Kütahya'dayız şu anda.
Kütahya, burası şu Kütahya Hava Er Komutanlığı.
Aynen.
Daha doğrusu Tugay burası.
Aynı zamanda burası biliyorsun Evliya Çelebi'nin seyyahlar seyyahı.
Piri Reis. Evliya Çelebi'nin ha.
Dedemiz atamız Büyük Evliya Çelebi'nin tam yerinde burada askerliği bir ay yapacağım.
<laughs> Tam yerine denk geldi.
Sonra dünyayı gezmeye, kendi işime böyle.
Önünde bir engel vardı. Lan ne zaman gideceksin, ne zaman gideceksin diyordun.
Aynen. Devletimiz de böyle bir seçenek sunuyor.
Belki de
Ee, bir ay bedelli askerlik yapabiliyorsun vesaire diye. Ben geçen sene başvurmuştum. Hep de diyordum iki bin yirmi dört Mart'ta kesin gideceğim diye. Kader kısmet. Hadi gidelim.
öyle. Berko'yu teslim ediyoruz. Gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Adamım benim. Can dostum.
Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Yolun açık olsun dostum.
Eyvallah kanka.